Şimdi kulüpler kısmı e, var. Futbol haberleri kısmı. İşte oraları doldurmamız lazım. Portfolyo. Şimdi bu ders haliyle bu kadar uzuyor. Yani bu normal şey. Şimdi ben kulüpler kısmına her kulübün tanıtımını koyacağız. Mesela Beşiktaş'a tıkladı ya. Beşiktaş sitesinin hakkında bir yazı gelecek. Bakın o da burası olsun. Bu sayfa hangi sayfaymış? Full width nokta H T M L. Pages altında full width nokta yok H T M L kısmı. Ben buraya bir tane resim gelecek ve yanına da yazısı gelecek. Kulüpler içinde olan sayfa burası olsun. Mesela onun ben hemen şeyini yapayım. Bunu e, ayrı bir controller'da yapmaya gerek yok. Bunun içerisine yapalım. Public view result, tamam mı? Kulüpler. Ya da pardon, ben şöyle yapayım ya buna. Ee, ben bunu yeni bir controller içerisinde yapayım. Öyle yapalım. Örneğimiz çok olsun. Bunun adı da ne olsun? Kulüp controller. Bakınız. Public view result kulüpler return geriye ne dönecek? View result türünde bir tane değişken, yani pa- parametre, geriye view result türünde bir şey dönmesi lazım. Bu view'da neyi temsil ediyordu? C S H T M L uzantılı bu metot isminde bir tane dosyayı. Sağ tıkla add view. Bakın burası geldi. Aynen o şekilde layout'umuzu seçiyoruz. ViewBag nokta title'ı kaldırdım. Bakın buraya kulüplerimiz listelenecek. Şimdi hangi sayfamış? Full width nokta H T M L. Hemen bunu alıyorum buradan. Buraya geliyorum. Buraya getirdim. Ben şimdi bunu nasıl bulacağım burada? About us'u şöyle edit dedim. Şey, sağ tıkladım. Öğeyi incele dedim. About us'u aldım. Bakın neresiymiş burası. Nereden başlıyor? Bakın container zaten burası bizim burasıydı. Bunun altında full width'ten başlıyor. Full width'ten başlıyor. Ha, şurası da zaten şey, footer kısmı. Buraya kadar geliyor. Hemen alalım. Sizin template düzenleyebilmeniz için H T M L bilginizin muhakkak ama muhakkak iyi olması lazım. Zaten H T M L bilmiyorsanız site yapamazsınız. Kopyaladım. Buraya geldim, yapıştırıyorum. Şu kısmın hemen önüne tildamızı koyuyoruz.
Bakın buraya geldim. Benim şimdi projeyi kontrol oluşturduktan sonra yeniden başlatmak yerine Ctrl Shift B diyerek projenin kodlarını derlemiş olursunuz. Yani tekrardan oluşturmuş olursunuz. Bu sebepten dolayı da buraya gelip de F beş yapsanız tekrardan çalıştıra, yani çalıştırabilirsiniz. Projeyi yeniden başlatmanıza gerek kalmıyor. Kulüp slash kontrolleri kulüpler. Bakın geldi. Hemen şunların başlığını ben değiştireyim. Mesela şunun mesela Beşiktaş dedim ya. Beşiktaş oldu. Yanlış oldu. Yanlış oldu. Hemen yanlışı hemen anında düzelteceğiz. Yanlışı sonraya bırakmayacağız. Hemen düzelteceğiz. Beşiktaş. Şimdi ben buradan kulüplerden istediğime tıkladığım zaman orada onunla alakalı içerikler gelecek. Bunu yapacağız sizinle.